Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karakteri hemen değiştireyim. Arkadaşlar bugün maçlar atacağız ve hepinize buradan selamun aleyküm diyorum. Burada 11 tane maçın oyuncusu ödülümüz var. Bu maçın ödülden bugün kazandım. Sonra kırmızı kartı yedim. Ama ödüllerimi geri verdiler. Ve bir tane daha maçın oyuncusu verdiler. Ama video izleyerek. Yani inanabiliyor musunuz? İki tane maçın oyuncusu verdi. Kırmızı kart yedim, bir daha verdi. Ve ödüllerimi verdi yani. Size bu ödülleri açacağım mesela. Şeyleri. Bunları açacağız. Alalım şunları. Mesela iki tane enerji içeceği. Bir kariyer bileti. İki ekstra zaman. İki tane bir. Bir elmas, 437 altın, 500 bir klon toplar, 340 altın ve bir tane nadir karakter paketi. Bayağı ödül vardı, harcadık. Arkadaşlar şunları açalım. Açalım. Şu an hesabı fulllemek istiyorum ha. Şurayı fulllesem. Ben şuraları fulllesem bu 1, 1, 1, 1, hep 1, 2 falan var. Da 1. Abi şunları yükseltsem ne iyi bana be. Abi 12.000 altın. Şimdi arkadaşlar. Biliyorsunuz bu 27 TL. Bak ne diyor? Ya seviye minik seviye 6. Minik seviye 6. Bak bak seviye 6 yine oyna diyor. Mesela bunun altın seviyesi şöyle. Altın seviyesi oyuna dikkat taraftar. Taraftar gerekiyor. O yüzden kesinlikle almayın. Almayın abi, niye alacaksınız ya? Abi oyunda çok kasıyor ha. Bırakın korku zaten. Bir de arkadaşlar yani 18 saat kaldı. Yani almayın ki. Yetiştiremezsiniz. Ay. <coughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir dakika ya, ne oluyor? Oyun kasmaya başladı. Ay, oyun kastı, ben bir daha gelip geleyim mi? Ay abi ne oluyor? Ha. Bakın. Ben 3 tane video izleyeceğim. 50 tane zümrüt alıp geliyorum.
Ve arkadaşlar sonunda ve sonunda. Ya abi bak. Oyun çok kastı bunu alırken ya. Hemen alalım 50 tane zümrütü. O işte. Şu anda Allah aşkına 53 tane şey var. Ve arkadaşlar ne yapacağım? Tabii ki bununla şunu alacağım. Ve şunu alacağım. Ve şunu alacağım. Bu kadar. Hepsini aldım. Bakın. Bu bak. Şimdi süper güçleri seçelim. Bir çift gol. İkinci çift gol tabii ki. Bir de buzlama tabii ki. Buzlamayı şöyle şurada alalım. Buzlama 4. Büyük kale tabii. Büyük kaleyi alacağız. Şunu şöyle yer değiştirelim. Büyük kale tabii ki. Klon toplar tabii ki. Hep tabii ki dedim zaten. Ve maçımız başlasın. Başlıyor. Maç alacağımı düşünüyorum. Öyle düşünüyorum abi. İster yıkımları ister şey gelsin. Gel kardeşim. Bol şans.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Flash'ı açtım.
Başlama vuruşuyla süper güçte erken gol atı.
Aslanım. Ya.
Maç golle başladı.
Bir.
Kap çift gol geliyor. Ya her yer süper. Rakibin gol, ikilik bir gol. Bu top can yakıyor. Hakem yaptı sandık ama değil. Süper güç. Rakip buzu kırmadan golü.
Tamam.
Süper güçler tükenmeden kale büyütme kullanıldı.
Of.
Aman Allah'ım, o nasıl bir gol? Çekişme had safhada.
Harika bu gol.
İyi vur. Hangisi gerçek top? Ortalık karıştı. Bu golü hangi kaleci kurtarabilir ki?
Abi muhteşem.
Gol!
Muhteşem abi be.
Topu kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak? Fark açıldı.
Abi yerden niye atlıyorsun?
Gol!
Niye zıplıyorsun?
O kaleye nasıl sığdı? Gol, mükemmel bir gol.
Neyse alacağız.
Kafasıyla vurdu.
Ben öndeyiz. Süper güçler sayesinde.
Gol!
Süper güçler hep attı var ya.
Ceza sahasına doğru.
Abi ben yeninci olurum.
Allah'ım gol!
Bu videoda alamam ama belki çok oynarsam tabletten
İyi vurdu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
yapabilirim.
Bir kafa ve gol!
Tabletten oynarsam yapabilirim abi.
45 saniyeyi geride bıraktık. Seyir zevki. Aman Allah'ım, gol, gol, gol!
Ben şimdi arkadaşlar 2-3 yeniliyorduk şimdiden.
Havadan vurdu. Maçı neredeyse koparttı.
Kullanmasaydık.
Kafayla şut çıkardı.
Süper güçler olmasaydı yani.
Süper Bir gol.
Beraber olacaktık. Ben hesapladım. Siz hesapladıysanız yorumlara yazın.
Ayağının içiyle vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu.
Çünkü ilk sıra 6, 7, 8, 9, 10.
Mükemmel bir gol. Maçta son düzlüğe girildi.
4'e 3 yeniyorduk.
Havadan vuruş.
Süper olmasaydı yani.
Kendi sahasında rakibinin hata yapmasını bekliyor.
4'e 3 yeniyorduk. Ama 10'a 3 yeniyoruz. Süper olduğu için.
Şansını üst taraftan deniyor.
Okey.
Gol, gol, top filelerde. Şansını kafayı ağları deldi. Sürekli 90'ı gör.
Ama harika oynuyoruz ya.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Yani müthiş oynuyoruz.
İşte gol! İşte gol! Maçın son düdüğü yaklaştı.
Hadi.
Mükemmel bir kafa golü.
Hadi 14.
Üstten gol peşinde. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Böyle videomda böyle ya atmak ne güzel be.
Ve taraftarlarını kızdırdı. Artık son düdük bekleniyor.
Ne güzel.
İki oyuncunun da refleksleri bu golü adeta rakibine hediye etti.
Maç bitti. 16'ya 5 yendik.
Ve maç bitti.
Aramızda
Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp
11 fark var. Eğer 374 tane puan kazanırsam belki birinci olabilirim. Belki.
yeni maça odaklanmalı.
Sen de şunu alsam mı? İlk kat puan alayım. Sesini de kısayım. Lan nereye bastım? Bir yere bastım. Arkadaşlar dondu. Evet. Abi bak şimdi açalım. Sesini kapattım sizin için. Bakın kapalı. Kapalı bakın. Arkadaşlar yani iki kat puan alırsak hep birinci olabiliriz. Yani iki kat puanı almaktan iyidir. Ha 9 2 eksi 18 olduğuna göre iki tane maç yapmam gerekir. Ben niye bir maçta 18 tane puan kazayım? Niye iki maçta 18 tane puan kazayım? Yani iş, yani yapın yani onları. Bak ya. Bak ben nereye girdim, o nereye girdi, gördünüz mü? İşte böyle bir şey olamaz ya. Neyse arkadaşlar, mesela Romaş'a gelir mi? Adam gitmiştir ama Romaş'tan. Gelirse size haber vereceğim. Ravaş isteği kabul edildi. Maç
Bakalım rövanş maçının sonucu ne olacak? Zorlu 90 saniye başladı.
Kardeşim.
Yukarıdan gol peşinde.
O.
İşte ilk gol.
Birinci gol yazdı rakip. Üf.
Beklenmedik anda patladı. Top buz ki top kendi ağlarında.
Yani süper güçleri harcamayı düşünüyorum.
İyi vurursa gol olur.
Hepsini.
Vücudunu siper ediyor adeta.
Ben şu anda harcamayacağım.
Kafa vuruşu geldi.
Süper güçleri saklayacağım.
Ceza sahasına doğru kendi kalesine attı ve kaleye gol atmak çocuk oyuncağı.
Şu golü de atayım. Şu golü de atayım.
Buz kaleyle kalesini gole kapadı.
Sonra süper güçleri devam.
Bam bam bam.
Tamam.
Top ağlarla buluştu. Aman Allah'ım. Süper güce süper güç.
Tamam artık.
Gol. Maç basket maçına döndü. Oyuncu Buldu. Aman Allah'ım ne kötü. Uzun tek gol gol gol.
Tamam.
Kale büyüdü.
Okey.
Ve işte gol. Kafayla topu her yer top. Gol gol onlarca kez gol.
Okey.
Yukarıdan gol peşinde.
Benim süper gücüm bir tane kaldı. Onu da harcayalım.
Kale küçüldü. Bu kaleye gol atmak çok zor. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Maçı yarıladık. Gol!
Evet, mükemmel bir gol.
Kafasıyla vurdu. Golü üstüne diyor.
Ama harika gidiyoruz.
Kalesine ağlarda ve gol.
Harika gidiyoruz. Aynen harika gidiyoruz.
Maçı neredeyse koparttı.
Keşke çift golüm olsaydı. Harcamasaydık ya. Ama belki harcamasaydık yenilecektik. Bilmiyoruz ki yani.
Allah'ım gol!
Bir daha rövanşa gelecek mi acaba?
Şansını üst taraftan deniyor.
Bilmiyorum. Rövanşa gelirse süper olur.
Gol, gol, gol! Oradan golü var. Kalesine golü şapka çıkar.
Bence karakteri değiştirip gelir.
Havadan vurdu.
Bilmiyorum da gelmez hiç.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Bilmiyorum ki. Gelebilir.
Kafa vuruşu geldi.
Belki.
Gol geldi. Gol geldi.
İkimizi de bayılttık.
Bu direğin dibine doğru gönderiyor.
<laughs> Neyse attık zaten golü. Sıkıntı yok.
Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Kafayla şut çıkardı.
15'e 1.
Fileleri havalandırdı.
Abi şu an 14 farkla yeniyoruz.
İçiyle vurdu. Son saniyeler.
14 farkla yendik. Aramızda 14 değil.
Gol.
13 fark var.
Maç sona erdi.
Maç bitti. Dararan.
Maç bitti.
De.
Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Arada oyuncu için tehlikeli şanları çalıyor. Reklam gelecek. Gelecek abi reklam ya. Gelecek. Bak ben oraya bastım mı? Ay, bir dakika, ben oraya bastım mı? Google'a girdi. Ben niye Google'a gidiyorsun ki? Çık. Ha tamam. Çarpı. Sonunda ya. Bak yine dondu. Arkadaşlar. Donuyor. Ya üf. Çok donuyor. Bak ben nereye gidiyorum bak bak. Bak ya çiçek sepetine girer. Bak uygulamada at. Gördünüz mü? Şöyle girelim. Hadi gir gir. Bak girmiyor abi, çok kasıyor ya. Bu ne kasma. Bak şeyden attı. Arkadaşlar Allah işte ben oraya bak ya. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar %5 kalmış şarjım. O yüzden böyle. Aynen. Abi. Kasıyor, çok kasıyor. Kırmızı ışık yanıyor. Üf.
Gençler kafa topu hemen girelim. Uygulamada attı çünkü. Hadi gir. Girmeyecek. Arkadaşlar kastı kastı. Benden değil, kasıyor. Çok kasıyor. Gençler videomuz bu kadar çok kastığı için girecek miyiz acaba? Bakalım. Yok arkadaşlar, girmiyor. Yok. Yok, girmiyor, yok. Arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Herkes görüşürüz. Bay bay.